Evet sevgili takipçilerim, sevgili danışanlarım. Halen daha kalite devam ediyor. Allah'ın izniyle tepeye kadar, tele kadar. Bir kısmını aşağı doğru bırakmayı, bir kısmını da buradan aktararak şuradan göndermeyi düşündük. Şuraya bir ip çektik bakın bunun için görüyorsunuz. Burada yapılacak bir işlem var. Allah bereket versin. Burada çok ciddi bir hasat yaptık. Öyle böyle değil. Ve hep fark yiyerek bu işi yaptık. Ki bu bölge <laughs> bunun için çok olağan dışı bir bölge. Yani bu bölgede fark yedim ben işte bu kadar meyve tutturuyorum dediğin zaman herkes bakıyor. Allah nazarlardan saklasın maşallah. Esas bu videoyu açma sebebim kısaca şunu anlatayım size. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi boşalan bir alanımız oluştu. Görüyorsunuz. Burayı temizlememiz lazım. Kabakgillerde de aynı şekilde, kabakta bile. Bunun için iki tane yöntemimiz var. Daha önce kısa videosunu atmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Daha önceki yıllarda bu işlemini göstermiştim. Tek elle yaptığım için biraz zorlanıyor gibiyim. Ama çift elle daha kolay. Buradan üç dört yaprak çok fazla almamak şartıyla alacağız. Şöyle bakın. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar alan var. E biz bunu dört dört alırsak ne yapacağız? Sebebi var, anlatacağım. Öncelikle nereye kadar alacağımızı anlatayım. Böyle böyle açacağız. Burada hasat edilmemiş en sonki meyvenin görüyorsunuz. İki yaprak altına kadar alacağız bunu. İki yaprak altına kadar. Daha sonra bu, bunu bu sera büyük bir sera olduğu için vana vana yapacağız ve hemen aldığımız yere çok geciktirmeden gübreli suyunu vereceğiz. Sebep biliyorsunuz kabakgillerdeki damar yapılar çok kalın olduğu için, çok gözenekli olduğu için bakın görün, görünür halde bunu bir biberde ve diğerlerinde göremezsiniz. Su kaybımız çok ciddi oluyor. Bunu engellememiz lazım. Bunun için de kaybedeceğimiz suyu yerine koymamız lazım. Niye üç dört ile sınırlandırıyorum? Bu bir tecrübe. Yani yıllarca yaptığım gözlemin sonucunda bu şeylerin bazıları kitapta yazmaz arkadaşlar. Bakın. Gövdeye bakın. Hemen hemen bir yaprağın iki katı kadar. üç dört yaprak atalım, alalım ki maksimum fazla su kaybı olmasın. Verdiğimiz suyu da hızlı bir şekilde yerine koyalım. Aksi halde bakın buradaki meyveleri sarartırız. Sarartırsak da sıkıntı yaşarız. Bakın tele kadar Allah'a şükürler olsun çok güzel. Daha sonra da buralarda aynı şekilde devam edecek. Bir hata yapmazsak, mevsim bizi vurmazsa, bir başımıza afet gelmezse inşallah.
O yüzden üç dört yaprak alıyoruz. Bu hizaya gelene kadar bunlar da hasat edilir. Biz bunu iki veya üç elde şuraya kadar çıkartırız. Bundan sonrası çok önemli değil. Niye derseniz artık toprak ışık görmeye başlayacak. Burası aşağı doğru gelmeye başlayana kadar şurası. Ve toprağımız ısındığı, havalanmamız sağlandığı için de üstünü belki ellemeyebiliriz. İkinci yöntemine geçebiliriz. Mesela şunun gibi bakın. Şöyle iki elle tutarak, şuradan da tutarak tabii. Ben tek elle yapıyorum maalesef. Bakın böyle de yapabiliriz hızlı bir şekilde. Ha, bunu aşağıda yaparsak ilerleyen dönemde bu kısım ölü dokuya dönüştüğü için sararacak. Kurşun iki üzerlerinde sklerotinya yani beyaz çürüklük oluşacak ve bizim buradaki bütün her şeyimizi bozacak. O yüzden şu anda dipten almayı yapıyoruz. Abdurrahman Avcı uzaktan danışanım, ona da bu iki yöntemi göstermek için videoyu çekip kanala da yüklemiştim. İkisinin arasındaki farklılıkları söylemiştim. Sebep neydi? Çünkü orada çok geç kalmıştık. Bitki çok yaşlanmıştı, çok sık dikilmişti vesaire vesaire. Süremiz de az kalmıştı. Orası biraz erken dikiyor Mersin tarafı. Burada da normal bir zaman içerisinde seyrettiğimiz ve şunları az önce belirttiğim gibi sarartmak istemediğimiz için bakın meyveye bu şekilde bir yaprak budaması yapacağız. Size de bilgilendirmek istedim. Hoşça kalın şimdilik. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.